Hareme girdiği zaman geleneklere uygun olarak kendisine yeni bir isim verilirken yüzünde daima bir gülümseme havası olduğu için sevinçli, gönül açıcı, şen manalarına gelen Hürrem adı seçildi. Sarayda iyi bir eğitim ve terbiye aldı. Bedenen çok güzel olmasa da parıldayan gülüşü, sağlam iradesi, müzik yeteneği, zekası ve zarifliği ile kısa zamanda Sultan Süleyman'ın gönlünü kazanmayı ve haremde ön plana çıkmayı başardı. İlk çocuğu Mehmet'i bin beş yüz yirmi birde dünyaya getirdikten sonra cariyelikten Haseki Sultanlığa terfi etti. Ardından sırasıyla Mihrimah, Abdullah, Selim, Bayezid ve Cihangir'i dünyaya getirdi. Kanuni'nin annesi Hafsa Sultan'ın bin beş yüz otuz dörtte vefatından sonra en büyük rakibi Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan'ı saraydan uzaklaştırarak haremin tek hakimi oldu. Bundan sonraki hayatını oğullarından birinin Sultan Süleyman'ın ardından Osmanlı tahtına geçmesini sağlamaya adadı. Ancak onlardan birinin tahta geçtiğini göremeden on beş Nisan bin beş yüz elli sekiz yılında yakalandığı sıtma veya kulunç hastalığından vefat etti. Cenaze namazı Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tarafından kıldırıldı ve Süleymaniye Camii haziresine defnedildi. Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan birbirlerine büyük bir sevgiyle bağlıydı. Kanuni şiirlerinde eşine olan aşkını içten ve samimi bir şekilde dile getirmiş, kendisine benim İstanbul'um, benim Karaman'ım, benim Bağdat'ım, benim Horasan'ım şeklinde hitap ederek onun ülkeler kadar değerli olduğunu ifade etmişti. Hürrem Sultan'ın mezarı üzerine eşi Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a büyük bir türbe yaptırılmıştır. Sundurmalı girişiyle sekizgen planlı olan türbe on altıncı yüzyıl için daha karakteristik bir kütle ve cephe tasarımı ortaya koyar. Kubbe altında silindirik dönüş yapan kasnak üzerindeki Celi Sülüs ayet kitabesiyle farklılık gösteren yapıda alt sıra pencerelerdeki demir parmaklık, üstte sivri kemerli fil gözü dışlıklar ve taş profiller olgun bir üslubu tamamlayan unsurlardır. İç mekanda pencerelerle mukarnaslı nişlerin alternatif sıralandığı alt kesim, kitabe ve bitki süslemeleriyle dönemin zengin çinilerini sergiler. Kündekâri tekniğiyle yapılmış olan kapı ve pencere kanatları ağaç işçiliğinin en nefis örneklerindendir. Kasım bin dört yüz doksan dörtte Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim, annesi Hafsa Sultan'dır. Adını dünyaya geldiğinde Kur'an-ı Kerim'den açılan sayfada geçen Hazreti Süleyman'dan aldı. Günümüzde adından çok Kanuni unvanıyla tanınmakta, çağdaşı batılı yazarlar onu Muhteşem veya Büyük Türk lakaplarıyla anmaktadır. Çocukluk yılları babasının Sancak Bey olarak görev yaptığı ve süt kardeşi Beşiktaşlı Yahya Efendi ile birlikte kuyumculuk öğrendiği Trabzon'da geçti.
otuz Eylül bin beş yüz yirmide Osmanlı tahtına oturdu. Belgrad, Rodos, Korfu, Mohaç, Viyana, Alaman, Irakeyn, Boğdan, Macar, Estergon, İran, Nahçıvan, Sigetvar seferlerini bizzat sevk ve idare ederek ulaşılması güç bir rekora sahip olan Kanuni döneminde kazanılan Preveze Deniz Zaferi ile Osmanlı Devleti'nin karada olduğu kadar denizde de güçlü olduğu tüm dünyaya gösterildi. bir Mayıs bin beş yüz altmış altıda Eyüp Sultan Türbesi'ne gidip dua ettikten sonra son seferi için bir daha göremeyeceği İstanbul'dan ayrılan Sultan Süleyman, Sigetvar Kalesi kuşatması esnasında şanına yakışır bir şekilde savaş meydanında altı yedi Eylül bin beş yüz altmış altı gecesi hayata gözlerini yumdu. Ölümü gizlenen padişahın iç organları çıkarılıp amber ve misk kokuları sürülen cesedi tabut içinde tahtın altına geçici olarak defnedildi. yirmi üç Kasım bin beş yüz altmış altıda da Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin kıldırdığı namazın ardından törenin yapıldığı Süleymaniye Camii yakınındaki türbesine defnedildi. Mimar Sinan yapısı olan ve kesme taştan inşa edilen Sultan Süleyman Türbesi sekizgen bir gövde planı gösterir. Gövdenin üst kesiminde yer alan üçlü pencere grupları, renkli kilit taşlarıyla her cephede tekrarlanan kemerler ve ağır çatı kornişi dönemin taş işçiliğindeki en özenli ve renkli ayrıntıları sunar. Çift çeperli ve üzeri kurşun kaplı kubbenin iç yüzeyindeki zengin kalem işleri yanında dönemin klasik çinileri ve renkli taş işçiliği tezyinat yoğunluğunu arttırır. Türbe girişinin üstünde Mevlevi sikkesi şeklinde Hacerül Esved'den bir parça bulunmaktadır. Türbenin içindeki abonoz ağacından yapılmış fil dişi kakmalı iki dolap ile sedef ve fil dişi kakmalı kapısı devrinin ahşap işçiliğinin en güzel örneklerindendir. Türbede yedi sanduka vardır. Ortada Kanuni Sultan Süleyman sandukası yer alır. Diğer sandukalar ise Sultan ikinci. Süleyman, Sultan ikinci. Ahmet, Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan, ikinci. Süleyman'ın annesi Saliha Sultan, ikinci. Ahmet'in hasekisi Rabia Sultan ve kızı Asiye Sultan'a aittir.